Helenistik Numeroloji ekolüne göre iki bin yirmi altı senesinde sekizleri neler bekliyor? Güçle yüzleşme, gerçek liderliği öğrenme yılı geliyor sizin için. Bu yıl sadece kazanma, yükselme ya da kontrol etme yılı değil. iki bin yirmi altı sekizlerden gücü nasıl kullandığını sorgulamasını isteyecek. Güç baskıyla değil, bilinçle birleştiği zaman kalıcı olacak. Kariyer ve para alanında sekizler için ciddi bir yıl geliyor. Yönetim, finans, yatırım, şirketleşme, büyük sorumluluklar, otorite gerektiren alanlar ön plana çıkacak. Maddi olarak güçlü kazanımlar getirebilir ancak etik dışı hamleler, aşırı kontrol ve güç savaşları ciddi kayıplara yol açabilir. Bu yıl sekizler için bir sınavdır. Adaletli kullanırsanız büyüyecek, yanlış kullanırsanız elinizden verilmiş her şey geri alınacak. Aşk ve ilişkilerde sekizler için güç dengesi ana konu. Kontrolcü, baskın ya da duygusal olarak mesafeli ilişkiler çatırdayabilir. Sağlıklı ilişkilerde ise karşılıklı saygı, net sınırlar ve güven güçlenecek. Sekizlere ilişkide zayıflık göstermenin güçsüzlük olmadığını öğretecek. Kalpten kurular, kurulan bağlar bu yıl daha kalıcı olabilir. Psikolojik olarak bu yıl yoğun stres ve kontrol e, isteği, ihtiyacı baskın görünüyor. Sürekli yönetme, karar verme, yük taşıma bedeninizde sertlik yaratabilir. Kalp, tansiyon, dolaşım sistemi, bel ve sırt hattı hassaslaşabilir. Sekizler için bu yılın anahtarı gücü paylaşmayı öğrenmektir. Her şeyi tek başına tutmak zorunda değilsin. Kadersel statü değişimlerinin yılı bu yıl aslında senin için. Terfi, büyük sorumluluk, iş büyütme, mal mülk konuları ya da toplum içindeki konumunun değişmesi mümkün olabilir. Bu yıl atılan adımlar önündeki dokuz yıl boyunca maddi ve sosyal gücünün temellerini belirleyecek aslında. Sadece güçlenme yılı değil, gücü doğru kullanmayı öğrenme yılı geliyor sizin için. Gerçek liderlik kontrol etmekten değil, adil olmaktan geçer. Sevgili sekizler.